Arkadaşlar, Takı Yap kanalına hoş geldiniz. Bu videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere file tekniği ile kolye yapımını anlatıyoruz. Bu kolyenin yapımında kullanacağımız malzemeler iki ayrı renk kristal, iki ayrı renk ona uygun olarak kum boncuk, papağan, kapama aparatı, iğne, iplik ve halkalar. Öncelikle ipimize bir koyu kristal, iki koyu kum boncuk, 3 açık kum boncuk, bir kristal, açık kristal, yine 3 açık kum boncuk, 3 koyu kum boncuk, bir koyu kristal, tekrar bir kum boncuk, koyu kum boncuk alarak başlıyoruz. Bunu ipimizin sonuna doğru götürüyoruz. Ve birinci önümüze gelen kum boncuğu atlayıp kristalden ve ilk kumdan boş geçiyoruz. Şu şekilde. Daha sonra 2 koyu kum boncuk, 3 açık kum boncuk, ilk kristale giriyoruz. Sonra 3 açık kum boncuk, 2 koyu kum boncuk, son kristalden çıkıyoruz. Başlangıç olarak bu.
Bundan sonra tekrar 2 koyu kum boncuk, bir açık kristal, 2 açık kum boncuk alarak yapmış olduğumuz dizideki kum boncukların ortasındaki açık kum boncuktan giriyoruz ve çıkıyoruz. Burada devamında 2 koyu kum boncuk, bir koyu kristal, tekrar 2 koyu kum boncuk alıyor. Diğer dizimin ortasındaki açık renkli kum boncuğun içinden geçiyoruz. Şimdi sıra bunun yanındaki açık kum boncuk dizisinde 3 tane kum boncuk alıyoruz. Açık kum boncuk. Bir açık kristal, tekrar bir açık kum alarak yine 5 tane boncuğu diziyoruz. Dizinin sonunda ilk yaptığımız gibi kum boncuktan boş geçerek ikinci kristal ve üçüncü kum boncuktan geri çıkıyoruz. İkinci sıramızda tamamlamak üzereyiz. Buradan 3 kum boncuk, 2 koyu alarak devam edeceğiz. 3 açık kum boncuk. Dikkat ederseniz her aldığımız ipe dizdiğimiz boncuklar 5'e tamamlanıyor. 3 açık kum boncuk, 2 koyu kum boncuk, kristalden tekrar geçiyoruz. Şimdi işlemin tersini yapacağız. Önce koyu kum boncukları koyuyoruz, 2 tane. Sonra açık kum boncukları koyuyoruz, 3 tane. Yine beşli bir kum dizisi oluşturduk. Sondaki kristalden giriyoruz.
Burada yine iki tane kum boncukla dönüyoruz. İki kum boncuk, bir koyu kristal. Bunun yanında da kristal, kum boncuğun koyu olması için iki koyu kum boncuk, yani beşli bir kombinasyon yapıp buradaki kum boncuk dizisinin ortasındaki açık renkli kum boncuktan geçiyoruz. Bu kez aynı işlemin tersini yapacağız. İki açık kum boncuk, bir açık kristal, iki açık kum boncuk daha alıyoruz ve beşli kum boncukların ortasından geçiyoruz. Burada tekrar şunun gibi bir oluşum yapmak için 3 tane koyu kum boncuk, bir koyu kristal, tekrar bir tane, yani 5 tane boncuk alarak ilk kum boncuğun atlayıp kristal ve bir kum boncuğun içinden boş geçiyoruz. Burada yapacağımız iş gene iki koyu kum boncuk ve 3 açık kum boncuk alarak ortadaki kristalin içinden geçmek. Bu dizilimin tekrar tersini yapacağız. 3 tane önce açık kum boncuk ve koyu kum boncuk alacağız. 3 açık kum boncuk, 2 koyu kum boncuk ve baştaki kristalin içinden geçiyoruz.
Böylece takımızın başlangıcını yapmış olduk. Bundan sonra da aynı sistem devam ederek istediğimiz uzunluğa getirmemiz, kolyemizi tamamlamamız gerekiyor. File tekniğiyle yapmış olduğumuz bu kolyeyi az önce anlattığımız şekilde tamamladıktan sonra üstteki boncukların içinden çelik tel vasıtasıyla geçerek kapama partları ve papağan takarak